yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı. Dünya tarihinin en büyük nükleer felaketi Çernobil'de yaşandı. Hiroşima'nın dört yüz katı radyoaktif madde atmosfere karışırken yüz elli beş bin kilometre karelik bir alan yaşanamaz hale geldi. Peki bu felaketin küresel bir yıkıma dönüşmesini hayatlarını hiçe sayarak engelleyen üç adamın ismini biliyor musunuz? dört nolu reaktörde ertelenen bir test sırasında operatör hataları ve ihmaller zinciriyle başladı. Kontrolsüz güç artışı, aşırı buharlaşma ve iki büyük patlama. Reaktörün bin tonluk çatısı havaya uçtu. Çekirdek açığa çıktı ve ölümcül radyasyon sızıntısı başladı. Ancak asıl büyük tehlike patlamadan günler sonra ortaya çıktı. Eriyen radyoaktif çekirdek lav santralin altındaki su havuzuna doğru ilerliyordu. Eğer bu erimiş metal suyla temas ederse ortaya çıkacak mega buhar patlaması diğer üç reaktörü de yok edecek, tahmini üç bin ila beş bin kilotonluk bir güçle Ukrayna'nın tamamını, hatta Avrupa'nın büyük bir bölümünü yaşanmaz kılacaktı. Nagasaki'ye atılan bombanın iki yüz otuz katı büyüklüğünde bir kıyamet senaryosuydu. Bu felaketi durdurmanın tek yolu radyasyonlu suyun altındaki tahliye vanalarına ulaşıp havuzu manuel olarak boşaltmaktı. Görev, vanaların radyoaktif suyun içinde kalması nedeniyle bu akut radyasyon sendromu riski taşıyan bir intihar göreviydi. Tam da bu noktada santral çalışanları Alexei Ananenko, Valeri Bespalov ve aydınlatmadan sorumlu Boris Baranov gönüllü oldu. Zifiri karanlıkta dizlerine kadar radyoaktif suyun içinde beş bin röntgen bölü saat üzerinde bir radyasyona maruz kalma riskine rağmen vanaları buldular ve açtılar. Su boşaltıldı ve mega patlama önlendi. Milyonlarca hayat kurtuldu. Efsanelerin aksine üç kahraman da sudan sağ çıktı. Boris Baranov iki bin beşte kalp krizinden vefat etti. Ananenko ve Bespalov ise bugün hala hayatta. Sadece bir ülkeyi değil, tüm bir kıtayı ve insanlığı büyük bir felaketten kurtaran isimsiz kahramanlardı. Onların fedakarlığı, teknolojik bir facianın en karanlık anında bile insan ruhunun ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtıdır.
Daha fazla bu tarz içerik için takipte kalmayı ve beğenmeyi unutma.